Değerli arkadaşlar merhaba. Dijital hikaye oluşturma serüvenimize tekrar hoş geldiniz. Bu dersimizde dijital hikaye oluşturacağımız web sitemizi tanıyacağız. Sitemizin adı Canva. Canva bizim bu uygulamamızı gerçekleştirebileceğimiz kullanımı çok kolay, çok kolay bir arayüzü olan bir web site. <clears throat> Değerli arkadaşlar, web sitesine girdiğimizde canva.com adresini ziyaret ettiğimizde oturum aç ve kaydol seçeneklerinin bulunduğu kısım bizi karşılıyor. Oturum aç seçeneğini tıklıyorum. Google ile devam et seçeneğini kullanabilirsiniz. Yeniden bir kullanıcı oluşturmanıza gerek kalmayacaktır. Şöyle karşımıza gelen seçenek içerisinden devam etmek istediğimiz Gmail hesabımızı seçiyoruz. Ve artık karşımızda tasarımlarımızı gerçekleştirebileceğimiz bir arayüz var. Değerli arkadaşlar, sizler tek tek bütün seçenekleri, bütün sekmeleri gezerek bu web sitesi hakkında daha fazla bilgiye sahip olabilirsiniz. Bu web sitesi sadece dijital hikaye oluştururken işinize yaramakla kalmayacak, sunumlar oluştururken veyahut da farklı sosyal medya paylaşımları oluştururken, hatta öğrencilerinize çalışma kağıtları hazırlarken de sizin işinize yarayacak, eğitim sunumları hazırlarken işinize yarayacak güzel bir web sitesi. Sizler bu alanları, bu sekmeleri ziyaret ederek bu çalışmalar hakkında daha detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Şimdi biz dijital hikayemizi nasıl oluşturacağımıza dilerseniz birlikte göz atalım. Değerli arkadaşlar, sol tarafta şablonlar kısmı yer alıyor. Şablonlar kısmını tıkladığımızda üzerinde çalışma yapabileceğimiz şablonlar karşımıza çıkıyor. Biz video oluşturacağımız için video oluşturma şablonunu seçiyoruz. Bakınız, burada farklı boyutlar seçebiliyoruz arkadaşlar. Facebook videosu. Bu kısım şu açıdan önemli. Hatırlarsanız biz dijital hikaye oluşturmanın teorik kısmını anlattığımızda son kazanımımızın, son noktanın paylaşma olduğunu belirtmiştik ve bu çalışmaları sınıfta akıllı tahtadan öğrenciye izleterek paylaşabileceğimiz gibi sosyal medya ortamlarında veyahut da işte bir YouTube kanalında oluşturduğumuz bir web sitede paylaşacağımızı söylemiştik. İşte hemen yolun başında bu çalışmayı nerede paylaşacağımıza göre şablonumuzu seçebiliriz. Böylelikle kullandığımız ekranda en iyi orantılamayı yakalamış oluruz. Ben öğrencilerimize akıllı tahtada paylaşacağımızı düşünerek, çünkü bir ders içi materyal hazırladığımız için sınıfta akıllı tahtada kullanacağımızı farz ederek video 16:9 seçeneğini seçiyorum.
Ve karşıma hikayemi oluşturmak üzere şablonları buluyorum. Karşımda buluyorum şablonları. Değerli arkadaşlar, bakın burada pek çok, pek çok farklı hali hazırda canlı, kullanan, dönen, hareket eden içeriklerle karşılaştım. Bunların üzerinde çalışma ve düzeltme yapabilirim ya da kısmi olarak bunları kullanabilirim ya da şuradaki artı işaretine basarak kendim yeni bir çalışma oluşturabilirim. Biz kendimiz bir hikaye tasarlayacağımız için artı işaretine tıkladık ve işte karşımızda çalışmamızı gerçekleştireceğimiz alan yer alıyor. Değerli arkadaşlar, şimdi sol taraftan başlayarak şöyle bir sayfamızı size hızlıca tanıtmak istiyorum. Sol tarafta şablonumuz var. Şu anda bu şablonun içerisindeyiz ve bakın karşımızda bizi bir takım hazır içerikler karşılıyor. Değerli arkadaşlar, bu uygulama büyük oranda işimizi çözecek oranda ücretsiz bir uygulama. Tabii ki Pro sürüm diye adlandırdığı ücretli olan bir üst sürümü de var. Bu bizim nerede karşımıza çıkıyor? Bir takım içerikleri, bir takım hazır içerikleri uygulamamızda kullanırken herhangi bir ücretlendirme ile karşılaşmazken bazı içerikleri kullanmak istediğimizde ücretle karşılaşıyoruz. Bunu şuradan takip edebiliriz arkadaşlar. Bakın imleci fark edebiliyorsanız şurada bir kral tacı işareti var ve burada Pro yazıyor. Bu çalışmayı sayfamda kullanabilmek için benim Pro sürümünü yüklemem gerekiyor. Tabi uygulama bize şöyle de bir imkan veriyor. Pro sürümünü yüklemeden, yani belli bir bedel ödemeden 30 günlük deneme süresi içerisinde de bu Pro ürünleri kullanabilirsiniz. Bu sizin isteğinize kalmış. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Eğer bu Pro'ysa ve kullanamıyorsam, bakın bunun üzerine geldim. Herhangi bir taç işareti yok, TL işareti yok, Pro işareti yok. Bunu ne yapabiliyorum ben? Ücretsiz olarak kullanabiliyorum arkadaşlar. Sol taraftan hazır ürünler seçerken bunların üzerinde Pro işareti olup olmamasına, TL işareti olup olmamasına dikkat edebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi burada şablonlar karşımıza çıkıyor demiştik. Yine sol taraftan tanıtmaya devam etmek istiyorum. Burada şablonlar karşımıza çıkıyor demiştik. Burada da bileşenler kısmı var. Arkadaşlar bakın çerçeve, ok, kalp, kare, çizgi, telefon, YouTube, Atatürk, yıldız çok aranan kelimelere göre burada hazır filtreler var. Örneğin çocuk diyoruz.
Buradan alıp kullanabileceğimiz hazır çocukları bizim karşımıza getiriyor. Mesela bakın az önce bahsettiğimiz gibi burada bir pro işareti var. Bu çocuğu kullanmak istersek, bu görseli kullanmak istersek bir ücretlendirme karşımıza çıkacak. Ama bu çocukta herhangi bir şey olmadığı için karşımıza çıkmayacak. Bakın bu görseli alıp istediğimiz gibi hikayemizin üzerine ekleyebiliyoruz. Bununla nasıl çalıştığımızda tekrar göstereceğim sol taraftaki paneli tamamladığımızda. Değerli arkadaşlar, sıklıkla kullanacağımız alanlardan bir tanesi de yüklemeler kısmı. Bu yüklemeler kısmı da bilgisayar içerisinde ya da bu web sitesi ortamında hazır bulduğumuz içeriklere ilaveten kendimizin hazırlamış olduğu, kendimizin başka web sitelerinden toplamış olduğu içerikleri aktaracağımız bölüm. Değerli arkadaşlar, bilgisayarımızda bu bölümü açıyoruz, yüklemeler kısmını. Örnek veriyorum, ben şimdi masa üstüme geçiyorum. Masa üstümde yapacağım uygulama için oluşturduğum görsellerim vardı. Bu görselleri kullanmak istiyorum. Şuradan seçtim. Çok basit bir şekilde sürükleyip bırakıyorum. Ve gördüğünüz gibi benim farklı web sitelerinden bulduğum, farklı ortamlardan derlediğim görsellerim şimdi görseller kısmına yükleniyor. Az önce bu çocuğu çekip kullandığım gibi çok kolay bir şekilde artık buradaki görsellerimi de çekip kullanabileceğim. Değerli arkadaşlar, mesela ses kısmına gelebilirim. Burada da hazırladığım ses efektlerim vardı. Yine gördüğünüz gibi ses efektleri dosyamdaki seslerimi seçiyorum. Buraya yüklüyorum ve yine seslerim geldi. Bu sesleri de az sonra çalışmamı kullanırken burada kullanacağım. Değerli arkadaşlar, bunlar yüklene dursun. Ben size metin kısmını tarif edeyim. Yazımızın, yani şurada görmüş olduğumuz sahnemizin, burası bizim bir sahnemiz arkadaşlar. Biz bu sahnemizle ilgili neler yapabiliyoruz az sonra anlatacağım. Ancak sahnemize bir yazı eklemek istediğimizde bakın burada seçenekler karşımıza çıkıyor. Buradaki gibi bir görsel eklemek mi istiyorum? Böyle bir görsel mi eklemek istiyorum ya da böyle bir görsel mi eklemek istiyorum? Veyahut da bakın farklı yazı türleri de karşıma çıkıyor. Bunların içerisinde ücretli olanlar var, ücretsiz olanlar var. Mesela şöyle güzel bir yazı karşıma çıktı. Bu yazıyı tutup bu sayfaya eklemek istiyorum. Sürükledim, bıraktım. <clears throat> Birkaç kez üst üste yaptığım için birden fazla oldu. <clears throat> Onları siliyorum. Evet. Arkadaşlar yazı geldi. Şöyle bir güzellik var. Evet, bu bizim adımıza bir örnek, yani bir ön izleme. Biz bunun yerine buraya istediğimiz herhangi bir şeyi yazabiliriz. Buraya yazabiliriz.
Bunların boyutlarını ayarlayabiliriz. Yine kendi içerisinde seçtiğimiz zaman bakın burada puntosu karşımıza çıkacak. Tıpkı Word'de olduğu gibi arzu ettiğimiz seviyeye gelene kadar bunu küçültebiliriz. Bu şekilde yerleştirebiliriz arkadaşlar. Evet, boyutlandırmalarını yapabiliyorum ve yazıyı sayfanın istediğim köşesine taşıyabiliyorum. Büyütebilir, küçültebilirim bu şekilde de sayfa içinde yerleştirdikten sonra bu şekilde döndürebilirim. İşte sayfama bir yazı eklemek bu kadar kolay arkadaşlar. İstediğim yazıyı seçip ekleyebilirim. Veyahut da bu yazıyı kullanmak istedim. <clears throat> Arkadakini kaldırıyorum. Özür dilerim. <clears throat> Evet, arkadaki yazıyı kaldırdım. Şu şekilde kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle sil de diyebiliriz. Yine bu yazının istediğim bölümlerini istersem tamamen kaldırabilirim. Bu yazıyı sadece şu kısmını kullanmak istiyorum ve sadece bu alanı kullanabilirim. Sadece bu alanı kullanmak istiyorsam ne yapabilirim arkadaşlar? Yine sadece bu alanı kullanabilirim. Yazıyı istediğim gibi boyutlandırabilirim. İstediğim gibi yerleştirebilirim. Değerli arkadaşlar, sıklıkla kullanacağımız kısımlardan bir tanesi de metin bölümüydü. Burada aşağı doğru çektikçe çubuk bizimle birlikte geliyor. Bakın sayfa yeniliyor ve çok çeşitli yazı karakterlerine, çok çeşitli özelliklere sahip yazıları bulabiliyorum. Bunlar biz çalışmamızı oluştururken çok işimize yarayacak olan özellikler arkadaşlar. Çocukların da kendileri uygulamak istediklerinde yaratıcılıklarını geliştirecek olan alanlar, görselliğe katkı sağlayacak olan alanlar. Buradan istediğimiz gibi düzenleyip yazılarımızı efektleriyle birlikte kullanabiliyoruz. Değerli arkadaşlar, burada projeler kısmını görüyoruz. Yaptığınız projeler burada bulunacak. Hangi projeyi yaparsanız daha sonra istediğiniz ortamda girip projenize ulaşabileceksiniz. İstediğiniz bilgisayardan bu süreci yürütebileceksiniz. Ses kısmında yine hazır sesleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine hazır sesleri burada bulabiliyorsunuz. Buradan yine arama yaptırabiliyorsunuz. Ya da burada en çok kullanılan Kriterlere göre kelimeler belirlenmiş. Buna göre seçip buradaki müzikleri de hikayenizin içerisinde kullanabiliyorsunuz. Ama biz bugün hikayemizi oluştururken kendi bulduğumuz görselleri kullanmayı tercih edeceğiz. Evet arkadaşlar, sol taraftaki <clears throat> menülerimizi öğrenmiş olduk. Bunları gördük. Zaten buradaki herhangi bir menüye girdiğimizde şuradaki kullanım alanını değiştirdiğini görüyoruz. Şimdi 1, 2, 3. bölümümüze geçiyoruz. Arkadaşlar burada görmüş olduğumuz her bir alan bir sahne. Hikayemizi oluştururken sahnelerimizi belirleyeceğiz demiştik. Buradaki her alan bir sahne. Bu sahnede bir arada görünmesini istediğimiz unsurları buraya yerleştiriyoruz. Bir resim burada görünsün istiyoruz. Bir yazı burada görünsün istiyoruz ve buraya bir yazı ekliyoruz. Daha sonra yazımızı boyutlandırıyoruz. İşte gördüğümüz gibi sayfamızı bu şekilde düzenliyoruz. Değerli arkadaşlar, şimdi bu alanı böyle tanıdık. Hatta şunu da göstereyim buradayken. Şuraya tıkladığımızda, beyaz alana tıkladığımızda bakın şurada bir renk paleti ortaya çıkıyor. Buraya tıklayarak bu sahnemizin fonunu seçebiliriz. Bu sahnemiz gri olabilir, beyaz olabilir, mavi olabilir veyahut da siyah olabilir. Bu şekilde sahnemizin rengini belirleyebiliyoruz. Yine tekrar şuradaki kısma dokunduğumuzda değerli arkadaşlar bu bizim karşımıza çıkıyor. Bakın çerçevenin içerisine dokunuyorum. Buraya renk geliyor. Rengin içerisine giriyorum. İstediğim rengi seçiyorum ve tekrar dışarı çıktığımda panellerim etkin hale geliyor. Arkadaşlar şu görmüş olduğumuz alan bizim videoda izleyeceğimiz ekran ve burası bir sahneyi temsil ediyor. Değerli arkadaşlar, şimdi alt taraftaki film şeridimizi görüyoruz. Bakın sahnemizin ne kadar süreceğini gösteriyor ve bize bir ön izleme yaptırıyor. Bakın bir ön izleme yapalım arkadaşlar. Şu anda bir ön izlemeyle sahnemizi izliyoruz ve ne oldu? Sahnemiz bitti. Biz bu görselin, bu çocuğun ve bu yazının sahnede bu kadar uzun süre kalmasını istemiyoruz. Ne yaptım? Sahnemi kısalttım. Bakın film şeridimin başına getiriyorum. Tekrar oynatıyorum. Ve bu sefer 5 saniye süren kısım 2.7 saniye sürdü. Ben bu olayın daha uzun süre sahnede kalmasını istiyorum. Çünkü ona göre ses efekti ekleyeceğim altına. Farklı bir çalışma ekleyeceğim. İşte o zaman da değerli arkadaşlar süreyi ona göre ayarlayabiliyorum. Gördüğünüz gibi 10 dakikalık bir süre oldu. Evet arkadaşlar, şimdi sizin de gördüğünüz üzere çalışma burada. İkinci sahneye geçtim. İkinci sayfayı ekliyorum. Bunun renk paletinden farklı bir renk olmasını istiyorum. Dışarıya tıkladım. Burada farklı bir görsel kullanmak istiyorum. Bu sefer de bir kız öğrencim olsun. Bu sefer farklı bir yazı kullanmak istiyorum. Mesela Tam da şansımıza denk geldi. Ailemiz büyüyor, bir kızımız olacak şeklinde bir haber başlığı geldi. Kalsın bu da. Yine bakın arkadaşlar ne yapıyorum? Oynatıyorum. Buradaki süreyi belirleyebiliyorum. Değerli arkadaşlar bakın ikinci sahneyi koyduğumuzda arada bir artı işareti belirdi. Bu artı işaretine tıkladığımda sayfa ekle seçeneği var. Yani bu iki sahnenin arasına farklı bir sahne eklemek istiyorum. Filmimi yaptım, yaptım, dijital hikayemi oluşturdum, oluşturdum. Ya şurada keşke şu olsaydı dediğim zaman buradaki artı işaretine tıklayarak buraya yeni bir sahne ekleyebiliyorum. Ama bizim amacımız o değildi. Bu sayfayı sildim. Yine artıya tıkladığım zaman bakınız arkadaşlar bir geçiş ekle işareti çıktı. Geçiş ekleyi seçtiğimde de artı işaretine tıkladım. Geçiş ekleyi seçtiğimde bakın birinci sahneden ikinci sahneye nasıl geçeyim diye bana soruyor. Şöyle dağılmayla mı geçeyim? Yoksa kaymayla mı geçeyim? Yoksa dairesel bir silinme mi olsun? Yoksa renk silme mi olsun? Çizgisel silme mi olsun? Yığma mı olsun? Doğrama mı olsun? Bu seçenekleri tercih edebiliyorum. Mesela doğramayı seçtim arkadaşlar. Bakın burada da bunun ne kadar bir süre içerisinde gerçekleşeceğini görüyorum. Bakın çizgi silme. Burada da uygulamanın ne kadar süre bu işi yapacağını, hatta ne yöne doğru sileceğini buradan işaretliyorum. Tekrar tıkladım arkadaşlar. Bakın ekranım yine normale döndü ve ben bu sefer ne oldu? Buraya bir geçiş koymuş oldum. Şimdi tekrar çalıştırıyorum. Bakın 10 saniyeye uzattığımız birinci sahnemiz devam etti. Sonra aşağıdan yukarı sil demiştik, onu sildi. Ve yine diğer sahnemizi de tamamladı. Filmimiz burada bitti. Şimdi değerli arkadaşlar bir de tabii ki bu hikayenin olmazsa olmazı bizim için neydi? Bir müzik. Şimdi yine bakın aynı mantıkla çok kolay bir şekilde çektim, bıraktım. Hikayem artık sesli hale geldi. Bakın. Müziğin indirilmesini bekleyelim. Müziğimizi indirdikten sonra artık hikayemizin istediğimiz bölümünde bu sesi dinliyor olabileceğiz. Evet, sesimiz geldi. Değerli arkadaşlar, tıpkı sahnede olduğu gibi bakın ne yapabilirim? Bakın ne yapabilirim? Burası sesin başı. Bu sesi alıp en baştan başlatabilirim. Hikayenin sonuna kadar uzatabilirim. Öyle olduğu zaman bütün hikaye boyunca çalan bir müziğimiz oldu. Durduralım. Mesela biz bu müziğimizin şurada bitmesini istiyoruz. Orada bittikten sonra da Bu müziğimizin devreye girmesini istiyoruz. Evet. İkinci müziğimiz de yüklensin arkadaşlar. Evet, şimdi hikayemizi baştan izleyelim. Film şeridimizi. Bakalım dijital hikayemiz. Evet. Evet arkadaşlar, bunları dilersen birbiriyle birleştirebilirim. Kesintisiz olur. Bakın üst üste geldiği yerlerde de ne yapıyor arkadaşlar? İki kanal. İsterseniz böyle dinleyelim. Bakın hem bu müzik çalıyor buraya kadar tek başına. Burada bu müzik de devreye girdi. İkisi birden çalışıyor. Tabii ki bunu müzik olarak yapmak bizim adımıza karışıklığa sebebiyet vereceği için sağlıklı bir durum olmayacaktır. Ancak nerede bizim işimize yarayacak bu arkadaşlar? Rutin bir müzik devam ederken bir ses efekti eklemek istediğimizde ikinci efekti bunun altına ekleyebileceğiz. Böylelikle hem müzik devam edecek hem de istediğimiz yerde bir efekt eklemiş olacağız. Değerli arkadaşlar, çalışmamızı bu şekilde gördük. Şimdi hazırladığımız bu hikayemizi bilgisayarımıza nasıl indireceğimize bir bakalım. Paylaş kısmına tıklıyorum. Ne yapmak istediğimi burada bana soruyor. Buradan indir seçeneğini seçiyorum. Ne şekilde indirmek istediğimi soruyor. MP4 olarak indirmek istediğimi söylüyorum. Çünkü video formatı bu. İndirin diyorum. Ve değerli arkadaşlar, yeni sunum 16:9 şeklinde bu şekilde kaydedilmiş. Bakın buraya adında kaydedilmiş ve bilgisayarımın indirilenler klasörü içerisine MP4 video formatında indiriliyor. Daha sonra biz bunu kullanabiliriz. Şöyle mesela ben açayım arkadaşlar. Buraya adlı dosyamızı bakalım. Evet, bazı bölümleri kaydettiğim ekranın dışına taştı. Ancak şöyle tekrar deneyeyim. Hatta şöyle küçülteyim ben bunu. Evet. Arkadaşlar bakın hikayemiz Bu şekilde karşımıza geliyor. Bu şekilde kaydettikten sonra da hikayemizi tamamlamış oluyoruz. Canva programını kullanarak bir dijital hikayeyi nasıl oluşturabileceğimizi hep birlikte bu dersimizde görmüş olduk. En başta söylediğim gibi bu program çok dolu dolu, bu web sitesi çok güzel içerikler barındırıyor. Bütün sekmeleri gezerek, bütün alanları dolaşarak kendi çalışmalarınızda etkin olarak kullanabileceğiniz pek çok yer bulabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste ne yapacağız? Bir sonraki derste Canva'yı kullanarak hızlıca bir dijital hikaye oluşturacağız. Bir Türkçe eğitim materyali oluşturacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.